Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rainbow Friends oynayacağız. Hadi başlayalım. Hadi Zeynep, oynamaya başla.
Daha gelmedik. Bu arada merhaba. Tuhaf dünyaya gidiyoruz. Tanımadığım kişilerle oynuyorum arkadaşlar.
Şu anda arkadaşıyla oynamıyor arkadaşlar. Çünkü şu anda sadece benimle oynayabilir arkadaşı olarak.
Ama şu anda o çektiği için onunla oynayamıyoruz.
Evet. Diğer videomuzda kim çek derse kameramanı söyleyemeyiz. Değil mi Zeynep?
Evet. Başlıyor. Şu en arkadaş şu benim. Başlıyoruz arkadaşlar. Kamerayı göremiyorum şu anda.
Arkadaşlar şu anda diyor ki bloklar düştü.
Onlar oturabiliyor.
Tek yapman gereken bol şans diyorum.
Başladık arkadaşlar.
Arkadaşlar biz buraya gelmeyecektik. Luna Park'a gidecektik. Neden buraya geldik değil mi Zeynep?
Evet.
Biz Luna Park'a gidecektik ya. Burası neresi?
Bilmiyorum.
Neyse Luna Park'a gidecektik. Ok yönüm değişti. Ne oldu?
Evet.
Korkunç canavarlar geliyor gibi arkadaşlar yani oyuna. Neden arkadaşlar biz Luna Park'a gitmedik, buraya geldik ya? Of.
Arkadaşlar bu, bu blokları alıyoruz. Koyuyoruz. Arkadaşlar bu bloklar <clears throat> bizim üzerimizde çok fazla durursa e, o bloklar olduğu yere gidiyorlar.
Buraya gidiyor.
Ondan dolayı çok bekletmeyiniz kendinizde o blokları.
Ben de bir keresinde bekletmiştim, gitmişti.
Bilmiyorum ben arkadaşlar onu. Burada Rainbow Friends diyor.
<laughs> Ama bir anda gelirse arkadaşları korkutabilir ondan sonra.
Onlar korkmayacak, biz korkacağız.
Evet.
Ben buradan geldim zaten. Şu tarafa gideyim.
Ay. Arkadaşlar karanlıktan dolayı özür dileriz ama oyun böyle.
Ee, arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar yorum
Arkadaşlar yorumları YouTube kapatıyor. Biz değil, yine söylüyoruz.
biz kapatmıyoruz. Biz aslında açmaya çalışıyoruz ama YouTube kendisi kapatıyor. Herhalde çocuk kanalı olduğumuz için.
Evet.
Çünkü biz sadece çocuklara ayarladığımız için.
Biz sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yapalım. Elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü biz okula falan gidiyoruz.
Arkadaşlar Rainbow Friends gördüğüm gibi geldi. Bir anda korktum ben.
Öğren
Arkadaşlar bir keresinde Rainbow Friends gelirken kapattı böyle ama Rainbow Friends onu gördüğü için yine kutunun içinde bile yakalayabildi, değil mi Zeynep?
Evet.
Öyle yapmayın lütfen.
E, arkadaşlar uzaktan gördüğünde hemen girmeniz lazım ama yakından gördüyse içine girseniz bile yakalayabiliyormuş. Onu yeni öğrendik biz.
Hayır, ben onu biliyordum.
Yani ben de bir kere gördüm sadece ama arkadaşlar e, son on dört tane daha e, on tane daha kaldı.
Bir gösterelim arkadaşlar çekenine on dört. Tamam, son on tane daha kaldı arkadaşlar. Buradan görsünler.
Gösteriyor hatta yerlerini arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir kişi.
Aa Zeynep koş koş, bak orada. Bak bir tane şurada, bir tane şurada.
Arkadaşlar birisi ölmüş aslında, toplamış bunları ama.
Ya da ya da toplu toplamış ama hep hızlı götürmediği için şey olmuş, oraya gelmiş bloklar yine.
Evet. Ben alıyorum arkadaşlar hep. on yedi tane oldu. Ben üç tane götürüyorum. yirmi tane oluyor. dört tane kalıyor. Ama bir tane kalmış gözüküyor. Demek ki diğerlerini almışlar.
Arkadaşlar şimdi Tetar yaz yazıyor ama diğer.
Arkadaşlar geliyor. Hemen kapattım, şimdi beni görmeyecek.
Arkadaşlar bir anda gelince ben de korktum ya ama görmedim ben Rainbow Friends'te.
Arkadaşlar sizin üstünüzde böyle e, ünlem işareti çıkınca kutunun içine girseniz de yakalıyor. Ama ünlem işareti çıkmayınca e, koydular arkadaşlar.
elli tane şey oldu. Arkadaşlar bekleme süresinde nereden, nereden o renkli kutuları alacağını göstersenize. Başkaları almak istiyor ama parası oluyor ama alamıyor.
E, ne, bir saniye söyle. Ya.
Bekleme süresinde şu arkadaşlara dükkana gidip nereden alacağımızı göstersene şeyi. Evet arkadaşlar, buradan ya elmasla ya da para, burada para geliyor, elmas gelmiyor ama o elması Robux'tan alıyoruz.
Parayla. Arkadaşlar evet ama biz çocuk olduğumuz için Robux'umuz yok. Ee,
Çünkü daha henüz videolarımıza çok beğeni gelmedi. Lütfen beğenin arkadaşlar.
arkadaşlar bugün değil ama yarın ben de YouTube kanalı kuracağım. Adı Pembe Gökyüzü olacak. Ee, o kanalda yarın kurduğumda abone olmayı lütfen unutmayınız.
Arkadaşlar bu ikimizin kanalı şu anda.
Ben de Pembe Gökyüzü kanalını kurunca e,
Birlikte videolarımızı paylaşacağız. Lütfen oraya çek beğenin ve
evet. Hem benim kanalıma hem de Dilek'in kanalına abone olmayı unutmayın.
evet arkadaşlar.
Ama benim kanalım yarın kurulacak arkadaşlar. Pembe Gökyüzü diye.
Arkadaşlar şimdi Zeynep param envanter. Şimdi onu nereden takacaklarını göster. Envanterden. Bir gir envantere.
Bende yok ama.
Envantere gelin. Alıyoruz oradan. Ondan sonra bende bir tane var.
Yakalandım ha.
Arkadaşlar yakalandı. Kaç?
Yakalanmadım.
Kaç yakalandı?
Yakalanmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar koşuyordu, nasıl da durdu gördünüz mü?
Arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum. Oyunu da bitirdim tabii ki.
Ama arkadaşlar o benden az bitirdi.
Aa.
Hayır sen dedin ya bir tane bitirdim.
Aa, bir kere değil de. O zaman.
Öyle o zaman unutmuşsun.
Ya bir tane değil ben. Çok oynadım bu oyunu. Çoğunda da bitirdim. Arkadaşlar şurada. Şimdi orada büyük bir şey geçmişti. O Rainbow Friends'ti.
Korktuk mu ondan?
Arkadaşlar normalde <clears throat> o turuncu olan da bunlar oluyordu ama yeşilde de bunlar var. Çünkü yeşil çıktı yerine. Arkadaşlar e, sesli yapma. Arkadaşlar kameraman bir şeyler yiyor da arka taraftan. Kameraman.
Arkadaşlar bu da yiyor. Ama ne yediğimizi söyleyemeyiz şu anda. Canımız çeker.
Arkadaşlar bence gördü hatta ama sen güzel tutmuyorsun kamerayı. Arkadaşlar bu arada bu video e, Dilek'in evinde çekiyoruz. Arkadaşlar orada yeşil canavar size göstermeye çalışıyorum şöyle. Bak bize bana gelebilir bak.
Kutuda Zeynep o kutuda olunca ellese bile seni ölüyorsun biliyor musun? Kutuda olsan bile elleyince o seni ölüyorsun. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Öyle oluyor. Ben öyle olmuştu sanırım. Onun için yeşil çok tehlikeli.
Ama yeşil duyma, e, görmüyor, sadece duyuyor.
Evet. Duyduğu için ondan kaçınca otomatikman yine ses, ayak seslerimizi duyuyor.
Arkadaşlar turuncu geliyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tam gösteremediğim için özür dilerim. Ben siyah bir şey oldu da.
Böyle.
Turuncu yiyeceğinin kokusunu almış geliyor arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar dört kişi kaldık.
Hayır beş. Ha.
O öğrendi. İşte ben buradayım. Ben birazcık televizyon izleyeceğim. İşte görüyorsunuz oturdum. Kameraman bana bir su...
Tuvaletin geldiyse hemen şu köşeye yapıver.
Ah yapayım şurada. Çiş.
Ya bir rahat bile vermiyorlar arkadaşlar. Tuvaletini yapıyor kız.
Değil mi Zeynep?
Ha arkadaşlar ben beni tanımadım. Tanımıyorsunuz.
Hayır, tanıyorlar ya videodan.
Benim adım benim adım Zeynep.
Benim adım da Dilek.
İkimiz de yedi yaşındayız.
Evet, sekize giriyorum ben.
Ben de. Ama arkadaşlar o Şubat'ta doğdu. Ben Mart'ta, ona göre. <clears throat> Yani onun doğum günü benden önce.
Ben on iki gün sonra. on üç.
Benimki çok yaşa.
Söz veriyorum.
Elma hapşurdun, aferin.
<laughs> Özür dilerim.
İşte elma hapşurdu ya.
Özür dilerim. Ne hapşırmadım.
Elime geldi.
Özür dilerim, özür dilerim.
Neyse ki patlamış mısır gelmedi.
Özür dilerim patlamışsın. Özür dilerim.
Bana özür dilemiyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ne?
Arkadaşlar patlamış mısır da özür diliyor ama bana özür dilemiyor.
Sana diyorum ya.
Patlamış mısır özür dileyen diyen kimdi?
Özür dilerim Zeynep. Tamam Zeynep, özür dilerim ya.
Tamam ya.
Zeynep yürüsene biraz.
Burada.
Arkadaşlar Zeynep buluyordu. Bunlar çok ağır diğer oyuncular. O yüzden video biraz yavaş bitecek.
Bir, üç tane kaldı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Zeynep bulur bence.
Bir tane buldum bile.
Arkadaşlar Zeynep bulur diyorsanız üç yorumlara üç yazın.
Yorumlar kapalı olduğunu bildiğiniz için.
Yorumlar kapalıysa eğer arkadaşlar biz kapatmıyoruz biliyorsunuz.
Arkadaşlar ben bulur diyorsanız abone like atın. Arkadaşlar size şuradan bir göstermek istiyorum. Buradan turuncu geçecek. Buradan turuncu geçecek. Biliyorsunuz arkadaşlar turuncu <clears throat> kutuların içindekileri öldürebiliyor.
Öldürüyor. Ha?
Evet.
Nasıl öldürüyor?
Onun yanında durursanız bunun yanında kutuyla öldürebiliyor. Beni öldürmüştü.
Ben görmüştüm, öldürmedi. Hatta yanında, hatta arkasından geçtim. Arkasında geziyordum onun.
Geçmiş zaten.
Arkadaşlar ben şöyle gidiyorum. İnşallah önüme bir şeyler çıkmaz. Sonra iki tane kaldı.
Arkadaşlar oyun birazcık saçmalıyor değil mi? Bazen de mesela hile yapıyor. Seninkini yapmış, benimkini de yapmamış yani.
Nasıl yani?
Yani senin turuncu böyle yanında kuturken yakalamış, benimkini öyle yakalamamış.
Evet, oyunda bazen oluyor, bur oluyor.
Ne oluyor?
Burcu.
Bu ne?
Barcı.
Bago.
İşte Dilek anlamadı ama siz anladınız. Barcı, barcı.
Sırsız gel söyle.
Barcı.
Bag.
Barcı.
Bag.
Aha.
B A G.
Evet. Barcı yani baş şöyle bak şey demek.
Arkadaşlar bug'ı anlatın.
Arkadaşlar barcı biliyordur. Arkadaşlar ben kuzenlerime de izleteceğim bunu.
Arkadaşlar mor yok diyorsunuz ama mor şeyde bir tane şeyin içinde oluyor. Eğer onu da açık açık onun yanına geçerseniz ya da ayak şeylerinden ayak şeylerinden geçerseniz yakalıyor.
Ka yakalıyor. Evet. Ve onun yeri değişiyor arkadaşlar.
Hmm.
Hı hı. Bazen burada, bazen orada.
O çünkü kendi yürüyerek gidiyor öyle.
Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum. Evet. Ama <clears throat> belki yarın e, Dilek oynar, ben çekerim. Bu sefer de Dilek nasıl oynuyormuş diye görüyorsunuz. Ben şu anda
Ama ben başka bir oyun oynarım arkadaşlar.
e, ben bugün sadece bu oyunu oynamak zorunda değilim.
Arkadaşlar yarın ben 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 bizim kanalımızda belki parkur oyunu çekebiliriz ben biraz.
Arkadaşlar ben bayağı parça yapıyorum. Dilek de güzel yapıyor.
Ben çok iyi yapıyorum.
Ben ben de çok güzel yapıyorum.
Yürür müsün artık Zeynep'ciğim?
Burada ya.
Orada olunca yürüyemiyor musun?
E, yanımda ya.